Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, ben Zafer. Şimdi hepinize bu yeni bir öğretme videosuyla karşınızdayım. Dün bir sürü sniper oynadık arkadaşlar. Dün bir sürü sniper uğradık arkadaşım Eren'le. Acayip yanımda kardeşim Çağrı vardı ve dün akşam sniper yani bizi buldu diyebilirim. Sniper bizi buldu arkadaşlar. Ve G T A'da kaldık. Bir bölümü çekiyoruz, bilgisayar kapanıyor. Zaman bitiyor. En sonunda gittik, artık vazgeçtik arkadaşlar. Bir dahaki gelişimizde Kediler Mahallesi, Mahallesi logo gelecek <laughs> arkadaşlar mahallemde. Her neyse şimdi başlayalım. Üstünde Batman versus. Superman var. Böyle bir ya. Şimdi başlayalım. Ama yalnız öğretme videosu. Man. Hmm. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi size kaleci kurtarmalarını öğreneceğim. İlkine geçelim. Atıyorum adam sizi sağ vuracakken sola atlıyor. O zaman ne yaparsınız? Arkadaşlar orada size sorum şu. Biz Çağrı'la bak evden bir top aldık. O topla UEFA Şampiyonlar Ligi hangi takımların bu takımlarla gelebilir? Bütün liglerden takımları seçin. Bir V S yazın. Yazdığınızı biz de yaparız arkadaşlar. Her gün böyle başlamalarımıza gelebilir yani. Hazırsanız gelebilir yani. Şimdi geçelim kaleci eğitimlerine ve Rambo oluyorsa her zaman sağ atlayın. Ve R bir ile R iki. Sağ ve R bir ile R ikiye basınız. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basın ve oradan kaleci Panenka kurtarmış. Şimdi normal şutu her neredeyse şu hani işte yüzde tuşları var ya, eğer yukarıysa yukarı böyle ya da böyle vurabilirsiniz. Eğer yerden atabiliyorsa Yerden puh, sağ yerden de vurabilirsiniz. Şimdi evet arkadaşlar, size duyuruda bulunmam lazım. Hatırlarsanız Galatasaray Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandı. Ve ben buna çok sevindim. Çünkü ben ben, ben bir Galatasaraylıyım koyuyum. Fenerbahçe'den nefret ederim ve bana videolarımda lütfen Fenerbahçe'ye hiçbir şey söylemeyin. Zaten arkadaşlar bıktım artık Fenerbahçe'den. Arkadaşlar bu arada UEFA Avrupa Ligi. Bu akşam unutmayın UEFA Champions League. İyi çekeceğim. UEFA Champions League final. Atletico de Atletik Kulüp Kulüp de Atletico de Madrid. Madrid derbisini sizlere çekeceğim arkadaşlar. Asık surat. Görüşürüz. Man.